Emdiler ruhumu, enerjimi. Geldim içeri oynaya oynaya, dans ede ede. Gideyim mi?
Beni de götürür müsün?
İyi döktürdünüz yani ha.
Beni de götür.
Allah aşkına.
Çok
Teşekkür ederim. Ölü balıklar.
Burak profili, şu anki Burak profili çok farklı yani, anladın mı? İlişkideki Burak'ı görüyoruz şu an. Evet, can sıkıcı yanları olabilir ama tatlı yerleri de çok yani bence.
Ruh emiciler.
Tabii dışarıdaki iletişim.
Hoş geldin.
Hoş buldum, siz de hoş geldiniz.
Bir git öp yanaklarından.
Emriniz ruhum. Mahir.
Bak sence solaryum yapmış sık yanaklarını.
Mahir. <laughs> Ne yapıyorsun?
Tamam.
Yoruldun mu hafta sonu?
Öldüm ya.
<laughs> Ne kadar sıkıcı bugün ev enerjim. hepsini emdiler.
Benim var ya, Öldüm ben. Harbiden öldüm.
Niye?
Çok yorgunum. Uyumadım hiç.
Amerika'ya mı gittin gerçekten?
2-3 gündür. Aynen.
16 saat yol.
12, 12 buçuk.
İçeride senin Amerika'ya gidip gitmemeni tartışıyorlar. Bizim konumuza bak. <laughs> 6 saat için gitmiş midir diyorlar. Gittin mi?
6 saat mi? Yo.
24 saat.
Daha da fazla. 36 saat oradaydım. 30 saate yakın.
Oturduk bunu tartışıyoruz.
Beni mi konuşuyordunuz?
Kalk gidelim içeri.
Anlat.
Seni işte 6 saat için mi gitmiş falan filan. Sonra Tansu dedi ki arkadaşlar bize ne dedi, niye bu kadar <laughs> konuşuyorsunuz dedi, sustular.
Normalde konuşmak, ben konuyu bile açmayacaktım. Çünkü hani ben söyleyince
Görgüsüz
oluyorum ya. İşte ne demişler? Zenginin malı.
<laughs> Züğürdün çenesine.
Yorsunlar çenelerini.
Allah seni ya.
Züğürtler. 30K verdim uçak biletine.
<laughs>